Öncelikle merhaba. Benim adım Beyza Huri Aydın. 24 yaşındayım. 10 gün önce bir pastane açtım Konya'da. Şu an çok güzel gidiyor. Bir kadın girişimci olarak bundan gurur duyuyorum. BEYZAHURİ Pastane kahve ve pastane üzerine oluştu. Bütün üretimimiz burada oluşuyor. Sabah 7'de kalkıp kendi imalatta çalışıyorum ekibimle beraber. Pastaneyi açarken araştırma yaptım. Benim de siparişleri, gelen adisyonları takip etmem gerekiyordu. Akınsoft'u araştırdım. Onunla da çok güzel bir yol izledik. Çünkü tam istediğim gibi oldu. Sipariş takibinden dolayı, adisyon takibinden dolayı yani yazılım çok iyi. AKINSOFT sayesinde buranın karışıklığı, işleyişini çok güzel bir şekilde yönetebiliyoruz. Bu bizim için de çok güzel bir kolaylık sağlıyor. Biz yepyeni bir işletmeciyiz. 10 gündür açız ve 10 günde çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bunun için de çok güzel bir sisteme ihtiyacımız vardı. Restoran yazılımı Akınsoft'u tercih ettik. Çünkü çok güzel bir şekilde herkese hızlı bir şekilde sipariş teslim ediyoruz. Yani takipte edebiliyoruz. O yüzden ben çok memnunum. İnanılmaz güzel işliyor. Biz kendi reçetelerimizi Akınsoft'un reçeteleriyle birleştiriyoruz. Yani şu şekilde ben kendi reçetelerimi maliyetini hesaplayabiliyorum. Programın en çok sevdiğim taraf en çok ne sattığımızı görebiliyoruz günlük. Bu bizim ertesi gün için çok kolaylık sağlıyor. Çünkü en çok neye ürettiğimizi, neye odaklanmamızı belli ediyor. AKINSOFT bizim işletmemizi kolaylık sağladığı için ve bu yolda bizimle beraber olduğu için çok teşekkür ediyorum.